Ne bağırıyorsun lan? Al bakayım ha.
Bodyguard'ın kankisi bu.
Al lan.
Baba versene.
Al dümbük. Hı. Bırak sen onları, bırak sen, çek.
Gel kız. Pis, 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 pis. Gel lan.
Sevdiriyor mu Kemal?
Seveyim mi? Sevdirmez mi? Hem de nasıl?
Ulan bu tam... Al bakayım gel.
Üçkağıtçı seni. <laughs>
Dümbük seni. Al lan al. Al lan. Bak bizi bıraktı sattı bak. Saniyesinde satar Allahsız. Bak gördün mü? Bak onun peşine gidiyor. <laughs>
Gel kız. Pis, pis, pis.
Gelme lan gelme.
Geliyor tekrar.
Hem bizi satıyorsun. Niye geliyorsun lan?
<laughs> Geldin mi?
He? Hem bizi satıyorsun hem niye geliyorsun? Ah, ah, gel.
Gli kızım ne yapıyorsun?
Ha. Vay kitapsızı Allah Allah.
Üçkağıtçılar bunlar. Baba Gli'ye de ver ya.
Saniyesinde sattı lan. İstop ettirirse bak.
İstop ettiriyor aynen.
Şey gibi, Prekazi gibi mübarek.
Acıkmışlar ya. Prekazi kaleci değildi ki.
Ah neyse.
<laughs> Şey gibi, Simovic gibi aynen.
Simovic kaleci ya.
<laughs>
Git lan. Baba. Ha? Yüksel hadi tembel. Yükselsen ya. Allah.
Tembel ya bunlar.
Allah yüksel Allah.
Siz nasıl kedisiniz oğlum? Yükselsene kız.
Hadi gidelim.
<laughs> Baba şuna bir tane daha ver.
Yeter.
Mıv yapıyor, miv yapıyor.
Sana,
Yazık ya.
sana mı?
Ha ya şuna ver ya.
Allah'ın dümbük. Ah, ah, ah. Allah. Al.
Yükselemiyor baba ya.
Allah. Al. Senin gibi kedinin içine tükürürüm. Nasıl kedisiniz lan siz?
E bunlar yükselemiyor.
Siz nasıl fare yakalayacaksınız? Eşşoğlu eşekler. <laughs>
Gel kızım yürü yürü. Hah.
Hadi gidelim.
Kayıyor yürürken.
Badanak yapıyor. Değil mi?
Pis, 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 gel lan gel. Bu bodyguard'ın akrabası herhalde. Rengi.
Dördüncü kuşak.